Aşağıda verilen sayılardan hangisi karesel sayı değildir? Bakıyoruz. 6'nın karesi 6 çarpı 6 36'dır. 7'nin karesi 7 çarpı 7 49'dur. 8'in karesi 8 çarpı 8 64'tür. Ama 91 bir şeyin karesi değildir. O yüzden cevap Denizli oluyor. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? 4'ün karesi ile 2'nin küpünü topla demiş. 4'ü 2 defa çarpacağız. Bu yukarıdaki 2 yani üs neyi belirtiyor? Tabanın yani altta olan sayının kaç defa çarpılacağını. 4 çarpı 4 16. 3 tane 2'yi çarpacağız. 2 çarpı 2 4. Daha sonra bulduğumuz sonuçla bir daha çarpacağız. 4 çarpı 2'den 8. Bakın 3 tane 2'yi çarptık. 16 ile 8 toplarsak cevap 24 yani Ceyhan oluyor. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? 0'ın karesi 0 çarpı 0'dan 0. 1'in kübü 1 çarpı 1 çarpı 1'den 1. 2'nin karesi 2 çarpı 2'den 4. 3'ün kübü 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Toplarsak 1, 4 daha 5, 27 daha 32, cevap Ceyhan geliyor. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? 8'in karesini 4'ün karesine böl demiş. 8'in karesi 8 çarpı 8 yani 64. 4'ün karesi 4 çarpı 4'tür yani 16. 64'ü 16'ya bölersek cevap 4 olacak. Şıklarda yok. O yüzden üslü sayı olarak bakıyoruz. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 2 çarpı 2'den 4'tür. Cevap buradan Bursa geliyor. Yukarıda verilen ifadeye göre A yerine gelebilecek en küçük doğal sayı kaçtır? A sayısı 5'in küpünden büyükmüş. Yani 5 çarpı 5 çarpı 5 diyeceğiz. 3 tane 5'i çarpacağız. 5 kere 5 25. 25 ile bir daha 5'i çarparsak 125 gelecek. 125'ten büyük en küçük doğal sayı. Burası büyük olacaktı. Ne gelecek? 126 yani cevap Denizli oluyor. Yukarıda verilen eşitliklere göre kare artı üçgen işleminin sonucunun 4 fazlası aşağıdakilerden hangisine eşittir? 6'nın karesi 6 çarpı 6'dan 36. 36'dan daha sonra 6'yı çıkar demiş. Çıkardık. 30. 5'in karesi 2 tane 5'in çarpı 5 çarpı 5 25. Daha sonra 5'i ekle demiş. 25'te 5 ekledik 30. Topladık ikisini. Toplayacağız. 30 artı 30 60. Daha sonra 4 fazlası demiş. Buna 4 ekle demiş. 60'da 4 toplarsak 64. Hangisi 64 olur? 4 çarpı 4 16'dır. 4 çarpı 4 16. 16 çarpı 4 64'tür. Cevap buradan Bursa geliyor.
Yukarıda verilen eşitliğe göre A artı B kaçtır? 7'yi kaç defa çarparsak üstündeki sayı kaç defa çarpıldığını gösterir. Kaç defa çarparsak 49 gelir. 7 çarpı 7 49'dur. Yani 2 tane 7'nin çarpımı 49 yapar. O yüzden A eşittir 2. Yani 7'nin karesi. Hangi sayının kübü 216 olur? 6'nın kübü 216'dır. Peki bunu bulamazsak nasıl yapacağız? Sayı deneyebilirsiniz. 1'in kübü 1. 2'nin kübü 8. 3'ün kübü 27. 4'ün kübü 64. 5'in kübü 125. 6'nın kübü 216. A artı B'yi sormuştu bize. B6, A2 toplarsak 2 artı 6'dan 8 oluyor. 100'e aşağıda verilen sayılardan hangisi eklenirse 11'in karesine eşit olur? 11'in karesi demiş. Yani 11 üssü 2 olacak. Yani 11 çarpı 11. 11 ile 11'i çarparsak 121 yapacak. 100'e ne eklersek 121 olur. 121'den 100'ü çıkartırsak cevap 21 oluyor. Biri diğerinin iki katı olan iki farklı rakamın kareleri toplamı en fazla kaçtır? Biri diğerinin iki katı olan iki farklı rakam. Şimdi 2'ye bölebilmemiz gerekiyor sayının iki katı dediği için. Birine 8, birine 4 dersek 9 diyemeyiz. 10 zaten rakam değil. 8'in karesi 4'ün karesi. Kareleri toplamı demiş. 8'in karesi 8 çarpı 8'den 64. 4'ün karesi 4 çarpı 4'ten 16. 64 ile 16'yı toplarsak cevap 80 oluyor. Kare değeri aşağıdakilerden hangisidir? 8'in karesi 8 çarpı 8'den 64. Karenin karesi bilmiyoruz. 64 ile neyi toplarsak 145 olur. 145'ten 64'ü bir çıkaracağız. Neyle toplamamız gerektiğini bulacağız 64'ü. Çıkardığımız zaman 81 geldi. Bu kısım 81. Karenin karesi 81. Neyin karesi 81'dir? Şıklardan gidebilirsiniz istiyorsanız. 9'un karesi 81'dir. O yüzden kare yerine ne yazılması gerekiyormuş? 9 cevap Denizli oluyor. Aşağıda verilen doğal sayılardan hangisi bir doğal sayının kübüne eşit değildir? 1'in kübü. 3 tane 1'in çarpımı 1'dir. 3 tane 4'ün çarpımı 64'tür. 3 tane 5'in çarpımı 125'tir. 196 bir şeyin kübü değildir. O yüzden cevap Denizli oluyor. 15'in karesi aşağıda verilen hangi iki sayının kareleri toplamına eşittir? 15'in karesi. Yani 15 çarpı 15 üssü 2. Yani 15 çarpı 15. 15 ile 15'i çarparsak 225 yapıyor. Hangi iki sayının kareleri toplamına eşittir? Şıklardan gidelim. 10'un karesi 100, 10 çarpı 10 100. 12 çarpı 12 144 toplarsak ne gelecek buradan? 244.
9'un karesi 9 çarpı 9'dan 81. 12'nin karesi 12 çarpı 12'den 144. 81 ile 144'ü toplarsak 225 oldu. Cevap buradan Ceyhan geliyor. Uzunluğu 270 mm olan bir çivi bir tahtaya dik bir şekilde çakıldığında çivinin tahtanın dışında kalan kısımlarının uzunluğu görseldeki gibidir. Buna göre tahtanın genişliği kaç milimetredir? Bu üçünü toplarsak, yani şu kısmı, şu kısmı ve şu kısmı topladığımız zaman bize 270 mm yani çivinin uzunluğunu vermesi lazım. 3 tane 5'in çarpımı 5 üssü 3. 5 çarpı 5 çarpı 5. 5'in kübü. 5 kere 5 25. 25 ile 5'i çarptık 125 yaptı. 8 üssü 2 veya 8'in karesi 2 tane 8'in çarpımıdır. 8 çarpı 8'dir. 8 çarpı 8 64. Şimdi 125 64 bir de genişliği topladığımızdan 270 olması lazım. Peki kaçla toplamamız gerektiğini nasıl bulacağız? 125 ile 64'ü bir toplayacağız. 189, 270'ten daha sonra 189'u çıkaracağız. Çıkardığımız zaman ne gelecek? 81. Yani genişliği 81 olarak bulduk. 81 milimetre. Peki şıklardan hangisidir? 4'ün kübü. 3 tane 4'ün çarpımı 64'tür. 2 tane 6'nın çarpımı 6 kere 6 36'dır. Bu da değil. 2 tane 9'un çarpımı 9 kere 9 81. Bunu arıyorduk zaten. Cevap buradan Ceyhan oluyor.